Ben de geleceğim. Hayır. Çekil.
Hayır yok.
Evet, ben de Maraş'a geleceğim.
Yok.
Sen kiminle gideceksin?
Dayıla.
Irmak kim gelsin bizle?
Ee, dayıla. Sen geleceksin. Ben geleceğim.
Beni de al kızım, beni de.
Ee, sen burada kal, biz geleceğiz.
Dede de gelsin ya.
Ya gelmesin ya, burada kalsın.
Ben geleyim mi? Ne olur ne olur ne olur geleyim ben.
Yok yok. Yok artık yok dede, konuşma.
Para vereceğim sana.
Artık gideceğiz biz gideceğiz.
Para vereceğim, beni götür. Al para vereyim.
Emin olsun. Aa, kesin.
Para geçmiyor mu?
Geçiyor.
E beni götüreceksin.
Ama yok.
E paramı ver o zaman.
O zaman paranı veriyorum.
Gelmesin mi dede bizle Maraş'a?
Gelmesin.
Sadece senle ben mi gideceğiz?
Sen de ben geleceğiz.
Ama ben de gitmek istiyorum.
Ya ne olacak?
Ben de.
George'u da götürün.
Yok artık karısı gelmez.
Irmak? Anneanne gelmesin mi bizle?
Yok çok kayboldu.
Ben geleyim mi?
Yok. Habere.
Anne de mi gelmesin?
Ee,
Ne?
Peki neyle gideceğiz biz Maraş'a?
ee, arabaya.
Kimin arabasıyla?
Yürüyerek. Yürüyerek gideceğiz, yürüyerek.
E, yürüyerek gidersek varamayız o zaman. Çok uzak Maraş.
Yok şurada ya. Tamam hin hin oğlum hin ya.
Irmak?
Hadi gidelim Maraş'a gidelim gel. Hadi gel Maraş'a gidelim.
Takma ben takarım, daha orayı silmem lazım.
Yok. Dayı gidecek. Dayı hadi gidelim Maraş'a.
Tamam hadi gidelim. E ne götüreceğiz biz de?
İçeri içeri.
Ee,
İşte mama var, mama götürelim.
mama burada kalsın. Bana ne?
Haydi.
Ben gidiyorum Maraş'a, siz burada kalın.
Yok. <laughs> Ya dede buraya gideceğim.
Gel.
Hadi dayını al kızım.
Tamam hadi gel beraber gidelim Maraş'a.
Hadi dayını al götür hemen hemen hemen.
Tamam dede gitmiyor.
Tut dayının elinden, tut dayının elinden.
Senle ben gideceğiz sadece. Hadi gel sadece senle ben gideceğiz Maraş'a.
Ya dede gitme.
Gel.
Dede.
Tamam dede gitmiyor. Arabayı çalıştırsın bizi götürecek arabayla. Tamam.
Tamam.
Dede gitme.
Haydi. Tamam tamam haydi.
Hayır.